Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sertaç ve bugün sizlerle GTA San Andreas'ın ilk bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. GTA San Andreas serisine başlıyoruz. Yanımda Arda var. Hoş geldin Arda.
Hoş buldum.
Oyuna Türkçe yama falan kurdum arkadaşlar. Şimdi hemen yeni oyun diyelim. Başlayalım arkadaşlar. Hiç hile kullanmamayı düşünüyorum yani. İnşallah da kullanmam. Evet. Şimdi izleyelim bir arkadaşlar.
After 5 years on the East Coast.
Doğu yakasında 5 yıldan sonra eve dönme vaktiydi. Ne haber? Ben Sweet.
Sweet you want.
İşte böyle oluyor arkadaşlar. Annesi falan ölmüş. Ben kısacası anlatayım. Taksiye biniyor. Evine gidiyor yani, sokağına. Sokağın adını unuttum. Ve arkada da bizim lanet olası polisimiz. Adı neydi lan bunun? İşte evet. Ah elim. Bu şerefsiz arkadaşlar. Bunun şerefsizi bilen bilir. Evet. Bunu arkadaşlar bu 5 yıl önce falan buradaymış. Carl. Bu GTA Vice'de işte GTA Vice City'ye gitmişti. Öyle bir değişmiş ki yok ağır olur. Evet, tutukluyorlar bu Kamil'i. Bu şerefsiz de arkadaşlar biz son bölümde öldüreceğiz.
I'll take that, Hernandez. Hey, that's
Evet, o bu Hernandez bilmem nesi işte.
my money, man.
Evet, benim param dostu falan diyor. Evet, muhteşem bakışmalar.
Glad to be back.
Evet.
You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what you.
Evet, Tenpenny bunun adı arkadaşlar.
Ease up, man.
Tenpenny. Polis arabasına bindiriyorlar ve bizi bir sokağa atıyorlar arkadaşlar.
Get out of here, you greaseball bastard!
Evet. Piç kurusu falan diyor.
My bag. Hey, man, my bag.
Evet, çantasını oraya bırakıyorlar. Evet, bizim Kamil Karl da zaten atletle geziyor.
Carl, how's it going? I'm here to my mom.
Evet.
You know that. Yeah, I guess I do.
Evet. Anamız ölmüş.
What you got shaking, Carl? Nothing.
Evet, gördüğünüz gibi Liberty City'de yaşıyormuş. Yani GTA Vice City'deki Liberty City'de yani.
You Carl. Well, what do we got here? This is the weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago.
Pulaski. İşte arkadaşlar burada böyle konuşuyor. Şimdi geçeceğim.
A fine
Mal mal konuşuyorlar böyle. Yani işte bizi bir sokağa atıp kaçıyorlar.
work fast, nigga. Oh, I just got
Hemen geçelim. Evet. Şimdi attılar bizi sokağa. Jefferson'dayız arkadaşlar. Hemen bisikletimize binelim. Bir dakika, nasıl atlanıyordu bu?
Bakın abiniz King. Evet, şimdi kendi bölgemize gidelim. Yani ailemizin olduğu yere. Şöyle. Oh. Evet, şimdi. Evet, bu CJ yazılı yer bizim evimiz arkadaşlar.
Grove Street. Gone.
Aynen, Grove Ska.
Fucked everything up.
Lan siz burada ne arıyorsunuz? Vay şerefsizler. Big Smoke. Smoke. Evet, burada evimize dönüyoruz arkadaşlar. Evimizi hatırlıyoruz. Lanet olsun evimiz. Evet. Arkadaşlar şunu anlamış değilim. Nedense bu zencilerin elinin hep eli beyaz.
Quit it. My mom's here.
Evet. Evet arkadaşlar. Hatırlıyor eskilere.
You picked the wrong house, fool! Hey, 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 Big Smoke. It's me, Carl. Chill, chill.
Evet. Big Smoke geldi.
CJ.
İtim. <laughs>
Oh, my dog! What's up? <laughs> Hey, man, you okay?
Evet.
Nah, man. It's my mom. But I promise you, I will find out who killed your moms.
İşte böyle konuşuyorlar arkadaşlar burada.
Like it says in the book, we are blessed and cursed.
Tipki.
What the fuck book?
Evet.
You want Yeah, that's cool.
Biz gene gidelim nereye gideceksek. Ev, arabada muhteşem zaten.
It's not cut. Keep it value and keep it real.
Evet. Sweet Candle. Ha, aynen arkadaşlar, mezara geldik.
She was 5 years for you. We are happy to see you.
Evet, gerçekten de sevinecekler.
Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
Evet. Carl'ın kardeşi var arkadaşlar. Bilmeyenler için.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
Not for the past 5 years she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see C.
Evet.
Hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beat them. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love women. What the fuck are you?
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Evet.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he did.
How the hell you gonna say Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet.
Oh, shit.
Evet.
Go again.
Bu Sweet arkadaşlar. Bu Sweet.
What you mean?
O giden kardeş sanırım Kendl. Bir de şişko olan Big Smoke.
Here, let me show you one of that.
Şu arkadaki cigara içen de neydi onun adı?
Little devil over there.
Onu unuttum arkadaşlar.
Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Lamar mıydı neydi? Lamar var.
Evet, şimdi böyle gidiyoruz. Evet, geçelim buralara.
Follow my lead.
Böyle bunlara biniyoruz arkadaşlar. Arkamızdan da birisi geliyor.
Take you back some, huh, CJ?
Nini.
Yeah.
Things has changed round here.
Ben bu yolları biliyorum kardeş. Bana anlatmana gerek yok. Hadi be abi, gelemediniz.
CJ, watch your back round here, man.
I get so bad.
Hadi be. Aa, öleceğim lan, öleceğim.
I thought this was family.
Ağzına sıçayım. Koş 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 koş.
Yeah, it's Temple Drive now. You don't roll with them no more.
Hay ananı bacını. Lan çabuk binsene. Helal la. Evet, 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 evet.
Move it. Shit, a police car's onto us. Split up.
Evet, ayrılalım diyor.
Keep up, motherfucker.
Devam et motherfucker.
Just a liability, CJ.
Hadi lan, senden hızlı söylüyorum geri zekalı.
Why you Straight back into the game, right, dog?
Ben bu yolları senden fazla geçtim Sweet. Sen kime hava yapıyorsun? Bak nasıl geliyor, bak şerefsize bak.
Was it this bad before you left? Move it, CJ. Embarrassing us, nigga.
Ne kadar?
East Coast got you all thinned out, ho.
Hadi. Hadi. Hadi be abi, gelemediniz.
Tired? Come on, CJ. You can't keep
Come on CJ. Come on. Hadi gidelim Osman. Grove sokağına gideceğiz arkadaşlar. Buradan dönüyoruz. Hadi sizi lanet öleleri ağzına sıçarım.
You won't be needing this.
Yardım edin sokaklar. Geliyor. Mal. Sen buraya nasıl gireceksin? Aynen arkadaşlar, bu cigaracılar Ryder.
Keep up.
Come on, man, you gotta keep up.
<laughs> Terimizi siliyoruz arkadaşlar.
I got with them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga. So
Wow, nego.
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Evet. Belki kalırım diyor.
I think we need to show that.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, play off the bird.
Evet, şimdi biraz dinleneceğiz arkadaşlar.
I got a whole lot going on.
Yani evimize girip dinleneceğiz. Bolum geçildi. Şişmanlık diyor ya. Sanki çok şişmanız. Evet, şöyle bir gidelim. Oha. Evimize girelim arkadaşlar. Johnson evi. Aynen. Bu arada arkadaşlar disketin üstüne gelince 6 saat geçiyor ve canımız doluyor. Maşallah zaten ben hepsini doldurmuşum. Bunlar hep gereksiz şeyler. Biz şu en üstte bir kaydedelim. Alttakileri hiç elemeyeceğim arkadaşlar. Ryder'ı gör diyor. O sokağın aşağısında yaşıyor. Evet, cep telefonunu açtık.
Hey, thought I explained some shit.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit have changed around here. Grove ain't big no more.
Bazı boklar.
The Bills Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the world. Now we so busy Ballas and Vagos have taken over.
Evet.
So watch yourself out.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Don't mention it.
Evet, Ballaslar mor olanlar, Vagoslar mavi olanlar arkadaşlar. Pardon, mavi değil. Arkadaşlar şey ne lan öyle? Ballaslar arkadaşlar mor.
With you?
Yeah,
Diğerleri de Vagoslar işte sarı.
No love? No hug?
Oh, for sure, my nigga, my bad. What's cracking with you?
Evet.
Hey, man, what you strapped for?
Man, some piece of hey.
Evet, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. 370 liramız var. Çok var maşallah. Berbere gidelim.
Hey, old Reese still run the barbershop?
Arabası muhteşem ya Ryder'ın. Şuraya bakın.
He popped his membrane years ago. The way I left that old fool in my head.
Yeah, I think I'll get cut up.
Whatever. You got 5 minutes? I can cut you like a DJ. So when you running off again?
Evet. Hop yavaş kardeş.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Arkadaşlar güzel bir saç stili bulalım.
You know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your
Şöyle güzel bir şey yapalım.
CJ, take a seat.
Şimdi ben hangisini yapsam? Bu neymiş? Asker tıraşı. Şimdi bu sanırım keçi sakalı. Bir ona bakalım. Evet. Bir şeklimiz oldu. Bence bu olsun. Aynen.
Bu kadar mı? Çok mu canım?
Yani. Boş ver ya. Çok paramız yok zaten. 270 liramız var. Ne yaptırabiliriz ki? Lan normalde tıraş 7,5 lira benim bildiğim bu. Orada bir sakal 100 lira.
It's crazy. Jack up.
Tamam hadi geç.
Shit. Shit looks ridiculous. No respect for you.
Evet.
Shit. Looking too skinny, CJ. Go and get us something to eat. Finish this. We gonna take care of business.
Yemek yemezsen falan filan işte. Evet falan filan.
Şişmanlayalım.
Aynen şişmanlayalım.
Hayır.
Oh yeah. Pizza alalım.
Here's a plate of cheese and fat, sir.
Aynen aga. Ben şundan şöyle bir alayım.
İki tane alalım baya.
Aynen. Tamam. Şimdi çıkaracak silah. Adam manyak arkadaşlar. Pompalıyla çıkacak.
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old CJ. Buster. Straight buster. Oh, shit, run.
Aha.
Evet gördüğünüz gibi.
This pizza parlor's no pushover.
Koş koş koş. Hadi geri zekalı. Salak ya. Ağzına sıçarım ha.
Fuck's name are you doing?
Hadi Ryder, hadi Ryder.
<laughs> O adam da sandım.
Fool. Take you back to
Seni öldürsek. Geber oç. Aynen şimdi eve gidelim. Salak Ryder yüzünden zaten araba hasar aldı.
Doğru düzgün yemek de yemedik.
Olsun. Aynen şuradan hemen girelim.
Better drop by and see Sweet. Been yapping on about the graffiti too. Later, homie.
Evet. Hep de saygınlık, bir para vermiyorsunuz ya. Şimdi şu Şişko Kemal'e gidelim arkadaşlar. Sonra bölümümüzü bitirelim.
Fat boy, look at me, look at me.
Watch this, watch this.
Look who's here, it's Running Man. What you think you back?
Tamam hadi binelim direkt.
Ne yapıyorsun?
Aynen. Idlewood'a gidelim. Şöyle. Kaç dakika oldu hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ama bakalım. İnşallah güzel bir seri olur bizim için. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Yani diğer GTA'ları da bitirir miyiz bilmiyorum ama şimdilik elime bu geçti. Bunu yapacağım.
Watch for those rollers as I tag.
Evet, grafiti yapacağım biliyorsun.
And I'll keep the engine running.
Şimdi şunu bir yapalım.
İki tane 100.
Bunun burada olması lazım. Hadi. Şimdi tekrar gideceğiz arkadaşlar. Ben Sweet'in arabasına binmek istemiyordum. Diğer araba daha güzel. Aa, oradaki. Hadi gidelim.
Come on, I'm in the Ballas territory.
Şimdi de arkadaşlar ballaların bölgesine gidiyoruz. Yani mor olanların. Şöyle. Burası çıkmaz sokak. Ben çok karıştırdım yolu ya. Çarpmadan gitmeye çalışıyorum bir de. Evet, gördüğünüz gibi ballalar.
I ain't gonna say I told
Ah sıçtır. <laughs> Aynen şuradan.
Oo.
you hit this up here, and I go up and do another.
Oo.
Karıya bak. Sen diğer mahalleye gidiyorsun. Geri zekalı. Sen diğer mahallede bir bok yaptın yok. Şimdi arkadaşlar şu ara sokaktan gireceğiz. Evet. Ben direkt dövsem. Ben bir planım var ama.
What the fuck?
Sus lan.
Come on in and don't get fresh.
Get that fool! This how you
Geber oç.
Show me what you got.
Çabuk çabuk.
Pardon abi. Allahu Akbar. Koş koş koş. Atla. Çabuk çabuk çabuk. Ha. Aynen. Aynen. Hemen şunu da yapalım arkadaşlar. Sonra arabaya binip gidek. Sonra da bölümümüzü bitirelim arkadaşlar. Hadi lan. Neredesin oç? Hello. Aynen. Hemen gidelim. Zaten ev de buraya yakınmış. Hemen varırız. Ne şey yaptım be. Arkadaşlar bir dahaki bölümde diğer görevleri yaparız zaten. Şöyle girelim ve videomuzu bitirelim arkadaşlar.
Pop in for it.
Yeah.
How you doing on the fed?
I'm kind of short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Neyse hadi.
Beer something.
Evet şimdi para verecek arkadaşlar. Sonra yani para alacağız. Neyse arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.